Geçtiğimiz günlerde Netflix'te bir dizi yayımlandı. Kübra. Oldukça ses getirdi çünkü konusu bir hayli ilginçti. Başrolünde Çağatay Ulusoy'un olduğu dizideki Gökhan, askerde yaşadığı korkunç bir olayın ardından evine dönünce daha münzevi ve dindar bir kişilik olma yolunda ilerliyor. Devam etmeden önce şunu söyleyelim, bu videoda spoiler var. Konumuza dönmek gerekirse dindar olan Gökhan, hayatında bir yaşam amacı arıyor. Telefonunda kendisi gibi düşünen insanların bir arada bulunduğu bir uygulama üzerindense işte tam bu amacı ararken Kübra diye birinden bir mesaj geliyor. Sen farklısın. Söz konusu uygulamadaki Kübra kendisinin tanrı olduğunu iddia ediyor. Başlarda her ne kadar Gökhan ondan kaçmaya çalışsa da koskoca İstanbul'un elektriğini bir anda kesen, hastalıkları önceden tahmin eden ve geleceği gören Kübra Gökhan'ı ikna ediyor. Haliyle iş öyle bir büyüyor ki her ne kadar kendisi peygamber olmadığını iddia etse de Gökhan bir anda pek çok kesimden insanın kendisini takip ettiği biri oluyor. Buraya kadar anlattığımız kısım işin psikolojik ve sosyolojik boyutu açısından pek çok farklı yorum ve tahlile açık olsa da bizi ilgilendiren kısım son düzlükte devreye giriyor. İşin sonunda ortaya çıkıyor ki Kübra aslında Silikon Vadisi'nden Türkiye'ye gelen ve yatırımcı arayan bir startup tarafından yaratılan bir yapay zeka. Yani Knowledge Unit Based Reasoning Automaton. Bizim bildiğimiz ismiyle Kubra, yani Kübra. Teknoloji startupları globalde her yere yayılmış durumda. Türkiye'de de durum bu şekilde. Bu startupların en çok üzerinde durduğu alansa yapay zeka. Toplumda ciddi bir kesim gündelik işlerini yapay zeka ile halleder oldu. Bir ChatGPT falan duyduk ama nedir bu yapay zeka? Bunu merak edenler için işin uzmanına sorduk.
Yapay zeka aslında bilgisayarların da insan benzeri zeka ve öğrenme yeteneklerine sahip olmasını hedefleyen bir bilim dalı. İşte verileri analiz etme, bu patternları, desenleri tanıma, problem çözme, karar verme gibi insan benzeri yetenekleri geliştirmek için aslında algoritmalara dayalı bir bilim diyeyim. Yani insanların düşünme ve karar verme süreçlerine benzer şekilde otonom işlevleri yerine getirecek sistemler geliştirmeyi hedefliyor. Aslında yıllardır bu makine öğrenmesi, işte yapay sinir ağları konusunda çok çalışmalar vardı. Yani bunlar artık yeni yeni hani gerçek anlamda hayata geçmeye başladılar. Özellikle bu ChatGPT'nin çıkmasıyla beraber hani birden her alanda kullanımları arttı ve hani fark edildiler.
Aytül Hanım'dan da dinlediğimiz gibi yapay zeka artık oldukça geniş bir biçimde hayatımızda ve giderek akıllanıyor. Peki tam olarak bir insan gibi olabilir mi?
Yapması mümkün pek olmuyor. Yani duygusal zeka gerektiren işlerde hani zorlanacak.
Ama hani daha böyle bilgiye dayalı işlerde çok rahat yapabilir diye düşünüyorum.
Şimdi Kübra'ya dönelim. Bir yapay zeka gerçekten tanrıcılık oynayabilecek kadar gelişebilir mi? Bir gecede bir şehrin elektriğini kesebilir mi? Ve en sonunda yapay zeka insanlardan kontrolü ele alabilir mi?
Yani gelecekte bu kontrolün nasıl dağıtılacağı konusu yeni sorunlar da ortaya çıkaracak. Yani bu konu hala araştırma, düşünce ve tartışma sürecinde. Yani bu konuda yapılan ilerlemeler, alınacak kararlar, mesela bazı ülkeler belirli konulardaki çalışmaları yasakladılar. Yani bu tür şeylerin önüne geçmek için. O yüzden birazcık hani devletlerin, insanların hani alacağı kararlar da bu gelecekteki yapay zeka kontrolünü belirleyecek. Yani kontrol yine insanda aslında. Makinaların kontrolü alacağına yani ben şahsen inanmıyorum açıkçası. Yani akıllı makineler kontrolü ele alacak, işte dünyayı yönetecek. Yani ben böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum. Yani tabii bütün bir şehrin elektrik sistemini kesmek yani o kadar çok kolay değil. Yani o hani bir startup'ın kontrolünde olan bir şey olmaması lazım. Yani tabii şeylerin, yöneticilerin de bu konuda gerekli önlemlerin alınıyor olması lazım. Yani çok olası yani şey açısından yapılabilir bu yetkiler verildiği takdirde tabii ama yani bunun işin hukuki boyutu var, idari boyutu var. Yani buralarda dediğim gibi de, hükümetlerin de kontrolün ellerinde olması lazım ve bu tür şeylerin böyle bir startup tarafından yapılamıyor olması lazım. Hani teorik olarak yapılabilir ama hani işin sadece teorisi değil, işin dediğim gibi toplu boyutta düşünülüp hani bunların yapılmasına olanak verilmiyor olması lazım. O yüzden birçok kişiye iş düşüyor. Yani devletlere de iş düşüyor, belediyelere iş düşüyor, avukatlara iş düşüyor. Yani bu tür şeylerin olmasının önünde engellerin olması lazım.
Matrix'te büyüyen bir nesil olarak akıllı teknolojik araçların günün birinde kontrolü ele geçireceğine dair teoriler yeni değil. Bununla ilgili yazılmış da düşünülmüş de onlarca senaryo var. Burada önemli olan Aytül Hanım'ın da dediği gibi alınabilecek önlemler. Tüm ülkelerin yapay zeka kullanımındaki teknik ve hukuki boyutları ele alması gerekiyor. Kim bilir günün birinde gerçekten bir Kübra kadar güçlü bir yapay zeka belki de dünyadaki pek çok sorunun çözülmesi için bir araç olabilir. Ya da çok daha büyük sorunların doğmasına yol açabilir. Siz yine de telefonunuza kimden geldiği belli olmayan bir mesajın peşine düşmeyin derim.